Sanayi çarşısındaki dükkanların fiyatını biliyorsunuz vatandaşlarımız biraz yüksek buldu. Ee, satışına öncelikle dört iş yerinden çıkalım. Ee, bu dört iş yerinden gelecek olan finansla da e, sanayi çarşısına yapılan yatırımları e, parasını ödeyelim diye planlıyorduk. Ancak bir katılım olmadı. Biz e, katılım olmadıktan sonra arkadaşlarımızla yine toplantı yaptık. Bu mülkler, orada yaptığımız dükkanlar Turgutlu halkının mülkleridir. Ee, yok pahasına satmayalım, fiyat düşürmeyelim diye karar aldık. Ee, yüzde otuz peşinat, ayın on birinde satışımız var. yüzde otuz peşinat ve yedi takside e, böldük. Bu şekilde satışa çıkacağız. Ee, ancak bu sürede e, biraz önce arkadaşlarımızın okuduğu gibi devam eden işlerimiz var. Bunlarla ilgili de kaynağa ihtiyacımız var. Malum para olmadan hiçbir şey olmuyor. Ee, bu anlamda ben sizlerden destek istiyorum. Bir dahaki e, satışlarda Turgutlu halkının, yani dolayısıyla sizlerin mallarını e, ucuza satmak istemiyorum. Ucuza satmak istemiyorum. Üstüne basa basa söylüyorum bunu. E, çünkü artık direkleri, beton prefabrikleri dikilmeye başladı. Ve bir iki üç ay zaman kazanabilirsek de bunu kara binasını bitirmiş olacağız. altı ayın sonunda da bu işlerler bitmiş olacak. E, bu anlamda e, sizlerden destek bekliyorum. Bu on sekiz milyonluk krediyi eğer ayın on birinde dükkan satışları yapamazsam, fiyatları düşürmemek için istiyorum. Ee, on birindeki satışlar gerçekleşirse, bunları karşılayacak satış finansman olarak gerçekleşirse de kredi kullanmayacağım.
Ee, siz on sekiz milyon krediyi çekseniz de burayı e, bitireceğinize pek ihtimal vermiyorum. Güven vermiyorsunuz bu noktada bizlere. Ee, ve son olarak da dua edin ayın on birinde o dükkanlar satılsın. Ee, yoksa e, elinizde patlayacak bu proje.
dört aydır arkadaşlar asgari ücrete biliyorsunuz altıncı ayda zam yapıldı ilk defa tarihinde ama belediye gelirlerine zam yapılmadı. dört aydır İller Bankası'ndan gelen paranın üzerine yaklaşık dört milyon lira takviye yapıyorum.
yirmi ikinin ilk ondan
yüz dokuz milyon, yüz dokuz milyon yedi yüz yirmi dokuz bin lira.
yüz on milyon para.
Evet, yüz dokuz milyon yedi yüz yirmi dokuz bin lira.
İller Bankası'ndan.
Benim, benim şu ana kadar Turbem Atatürk Kültür Merkezi'ndeki öğretmenlerimiz hariç arkadaşlar yetiştiremediler onun hesabını. Yalnızca personele ödediğim para seksen bir milyon yüz elli dört bin lira.
Yani karşılıyor.
Yalnız yok yok karşılamıyor, onu anlatacağım.
İller Bankası'ndan gelen seksen bir milyon dediniz.
O, o, onu, onu anlatacağım. Temizlik işleri şirketimiz, park bahçeler şirketimiz ve araç kiralama şirketimiz. Toplam biraz önceki saydıklarım hariç yüz on milyon sekiz yüz kırk dört bin lira. yüz on milyon sekiz yüz kırk dört bin lira. Yani şu son dört aydan beri her ay yaklaşık İller Bankası'ndan gelen paranın üzerine dört milyon para koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Turgutlu Belediyesi'nin gelirleri, İller Bankası gelirleri, emlak gelirleri, çok cüzi de bir kira gelirimiz var. Arada da bir ceza yazdığımız olaylar var, ceza gelirlerimiz var. Bunun haricinde gelirimiz yok ki. Hüseyin Bey, Mayıs ayında kaç para emlak vergisi topladık? Tahmini bir şey söyle, yani yaklaşık bir şey söyle, tam rakam söyle.
Başkanım dokuz milyon civarı.
dokuz milyon. Bu, bir dakika, bu ay ne kadar toplarız?
Yani çoğu vatandaş ilk taksit zamanı hepsini yatırdığı için dört lira, dört milyon falan.
Hepsini. dört milyon civarında bir gelir bekliyoruz. O dört milyon gelir de bu ay İller Bankası payımız yine mesaj geldi, yüzde otuz altı eksik gelecek arkadaşlar. yüzde otuz altı İller Bankası payımız eksik gelecek. O dört milyon toplayacağımız parayla belki biz yine maaşlarımızı ödeyemeyeceğiz. Kafa kafaya çıkacağız yani. Hem bir şeyler yapalım istiyoruz hep beraber, bu meclis bir şeyler yapsın istiyoruz. Hem de bizim samimi bir şekilde anlattığımız olaylarda e, şüpheyle yaklaştığınızı söylüyorsunuz. Her şey ortada arkadaşlar. Keşke bu şüphelerinizi e, diğer dönemlerde de yapmış olsaydınız. Ülkenin yönetiminde de yapmış olsanız. Yani bu şüphe önemli bir şüphe. Haklısınız, hakkınız var. Ama burada her şey açık. Bütün hesabım, kitabım açık. İstediğiniz zaman denetleyebilirsiniz diyorum. Yani rakamlarım açık.
Benim duam ki Cem Bey'in de söylediği duamız şudur ki söylediğiniz rakamların çok daha üzerinde fiyatlara satılsın. Turgutlu Belediye'miz çok daha iyi paralar kazansın.
Biz kendi meclisimizde biraz önce konuştuk. Dedik ki bunu bir, bir yıl süreyle, bir yıl süreyle kendi grubumuzda konuştuk. Bunu bir yıl süreyle alalım. Bakın üç ay sonra bu dükkanların kara binası bitecek diyorum. Ben bu krediyi kullanacağım. üç ay sonra kara binası bitecek. Bugün, bugün on milyon lira, on bir milyon lira pahalı geliyorsa bu vatandaşa, o kara binası bittiğinde bunu belki on iki milyon alacak.
Yani gerçekten böyle şaşkınlıkla izliyorum. Ya Turgutlu Belediye, Turgutlu halkı Sayın Başkan'a yetki verdi. Beğeniriz, beğenmeyiz. Turgutlu Belediye Başkanı'dır. Bir şeyler yapmak istiyor ve bu konuda meclisten destek istiyor. Biz bu desteği veririz. Sonrasında yapılacak hizmetleri sorgularız. Yani bunu bu kadar çok irdelemeye gerek yok. Ve bunun karşında yapacağı hizmetler de söyleniyor.
Ee, biz e, bu kadar zorlamanızın bir anlamı yok.
Ortada.
Ama bunları bilerek uzattım, halk görüyor. Halk görüyor yani. Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler,
On dört.
reddedenler,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
çekimser, bir kişi çekimser. Turgutlulu hemşehrilerim, bu gece Kasım ayı olan meclis toplantımızı gerçekleştirdik. Biliyorsunuz, soğuk hava depolarının olduğu yeri yıkıp Türk Turgutlu tarihinin en yüksek maliyetli yatırımını hayata geçirmeye çalışıyoruz. yirmi iki adet sanayi çarşısı projesi yaparak yaklaşık doksan dört milyon liralık bir proje. Bilindiği üzere kaynak yaratmak için satışa çıkmıştık. dört tane dükkanımızı satışa çıkarmıştık. Bunu da malum piyasa koşullarından dolayı Turgutlu halkı teveccüh etmedi. Biz de dedik ki sizlerin malını, Turgutlu halkının malını değerli bir şekilde değerlendirelim. Haraç mezat satmayalım. Turgutlu Belediye Meclisi üyeleri vicdanlıdır, insaflıdır. Bu projenin gerçekleşmesiyle ilgili, önünü açmayla ilgili bizlere kredi yetkisi verir. on sekiz milyon liralık bir kredi talebinde bulunduk. Ama ne yazık ki bugüne kadar Turgutlu halkının son beş yılda mallarını haraç mezat satan, iki yüz on dokuz adet malını haraç mezat satan birçoğu o dönemki meclis üyesi, Sesini çıkarmazken, o dönemde yapılan yolsuzluklara, usulsüzlüklere kayıtsız kalırken, bugün mecliste İstanbul'da, Ankara'da olduğu gibi bizlerin hizmet yapmasını engelleme ile ilgili ret kararı verdiler. Bakın sevgili halkım, ben sizlerin sizlere ait olan hiçbir malı bugüne kadar satmadım. Hiçbir malınızı satmadım bugüne kadar. Ancak Turgutlu'nun acil ihtiyaçları var. Turgutlu'nun çok acil bir spor salonuna, çok acil bir cuma, kapalı cuma pazarına, çok acil Selvilitepe'de Cemevi ve Kültür Sanat Merkezi'ne, Çepnidere'de düğün salonuna, Çepni Bektaş'ta düğün salonuna, köy mahallelerimizde asfaltlamalara, ova yollarımızda asfaltlamalara ihtiyacı var. Malum koşullarda bu hizmetleri yapmak ilçe belediyeleri için gerçekten imkansız hale geldi. Çünkü kullandığımız mazot yirmi yedi lira, kullandığımız demire yüzde üç yüz zam gelmiş çimentoya, işçilik maliyetlerimiz artmış. Aynı oranda belediyenin gelirleri hiçbir şekilde arttırılmamıştır. Bizler hokkabaz değiliz. Bizler şapkadan tavşanı bugüne kadar çıkardık. dört yıldan beri bir batık belediyeyi Türkiye'deki kredisi en yüksek belediye haline getirdik. Allah'a şükür tüyü bitmedik, yetimin hakkını kimseye yemedik, yedirtmedik. Bu neyin kini? Bu neyin kini? Benim satış yetkim var. Ama ben bu malları doğru bir şekilde satmak istiyorum. Değerinde satmak istiyorum. Ben buradan bugün Turgutlu tarihi için kara bir leke olmuştur. Bu meclis kara bir leke olmuştur. Bu kadar samimiyetimize, bu kadar bugüne kadarki yönetim anlayışımıza maalesef hak edildiği şekilde değer verilmemiştir meclis üyeleri tarafından. Ben hepsini burada hayır oyu kullanan bütün meclis üyelerimizi şiddetle kınıyorum. Ve Turgutlu halkının bu geceki meclisi vicdanına bırakıyorum. Ne yapacaksınız? Zannedecek misiniz ki bu yetkileri vermeyince Çetin Akın'ın sırtı yere gelecek? Mümkün mü? Hepinize sesleniyorum. Hepinize yazıklar olsun diyorum. Teşekkür ederim.